Yeşil vatan için havadan ve karadan mücadele yedi gün yirmi dört saat sürüyor. O anlardan birini ekranlarınıza getireceğiz şimdi. Adana'nın Sarıçam ilçesinde çıkan orman yangınına neden oldukları iddia edilen üç şüpheli, Bayraktar T B iki insansız hava aracıyla yapılan nefes kesen takip sonucu yakalandı.
Orman kundakçıları insansız hava aracından kaçamadı. Bayraktar T B iki tarafından tespit edilen üç kundakçı nefes kesen takiple kıskıvrak yakalandı. İnsansız hava aracının Yeşil Vatan uğruna çalışmalarını sürdürdüğü yer Adana'ydı. Sarıçam'da çıkan orman yangınını daha ilk dakikadan tespit eden Bayraktar T B iki durumu hemen ekiplere bildirdi. Dumanların yükseldiği bölgeden hızla uzaklaşan bir aracı takibe alan Bayraktar T B iki görüntüleri eş zamanlı olarak Orman Bölge Müdürlüğü ve jandarmayla paylaştı. İnsansız hava aracının yönlendirmesiyle harekete geçen jandarma şüpheli aracı durdurarak üç kundakçıyı gözaltına aldı. O anlardan geriye ise ekiplerin hızlı ve koordineli müdahalesi kaldı.